Hiç maliyetler, hayvanlar hepsi duruyor abi. 12-13 tane hayvan duruyor.
Yapma ya. Selamünaleyküm.
Senin YouTube kanalını ben izledim geçen.
İzledin mi?
İzledim.
İyi bakalım.
Çadırda. Buyur abi, daha hayvanlarımız duruyor.
Burayı gezdim ben.
Bu sene getirdik, satamadık. Hesabımız kitabımız hiçbirine uymadı abi.
Rezil ettiniz abi, rezil ettiniz.
Nereden geliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Erzincan Tercan'dan geliriz abi.
Erzincan Tercan'dan.
Evet, daha 15 tane hayvanımız var şu anda.
Hoş geldiniz. Safalar getirdiniz. Kaç hayvan getirdin abi?
50 tane hayvan getirdik abi. 15 tanesi duruyor, ufaklar duruyor. Büyüklerini sattık.
Evet. Abi sen Erzincan'daki bütün ufakları buraya getirmişsin.
Evet abi.
<laughs>
Dağda taşta topladık getirdik.
Bunlar hep kapak atmışlar mı?
Kapak atmışlar. Bunlar bodur hayvanlar. Yani yaşı büyük ama bizim kendi yerli hayvanlarımız olduğu için fazla boy atmazlar bunlar.
Evet, büyümüyorlar. Evet, evet. Ne yapıyorsun? Ne istiyorsun abi bunlara? Sana bir faydamız dokunsun.
Abi 9 535 418 26 09
Telefon numaranı söyle abi önce. Dostlar bugün Kurban Bayramı'ndan önceki son gün. Eğer halen kurbanlıklarınızı almadıysanız ve ufak hayvan istiyorsanız, 2 kişi, 3 kişi, 4 kişi kesebileceğiniz hayvan istiyorsanız bu abimizin çadırı tam size göre. Hemen arayın.
7,5 8.
Ben şimdi evet 7.30'dan başlıyor.
Evet, 7,5 8
Gelir pazarlık
10 bin lira, 10
8,5.
yaparlar ama seni
bin.
Evet yine.
yorarlar yani, bir şey yaparlar.
Evet olsun. Yine pazarlığımız olur, ikramımız olur yine.
Evet. İkramınızı yaparsınız.
Evet, yine bir ikramımız olur vatandaşlara.
Her türlü doğrama yapılır.
<laughs>
<laughs> Her türlü doğrama yapılır abi.
Yani şimdi alıcıların da birazcık anlayışlı olması lazım. Şimdi az önce 250 lira için pazarlık az daha bitiyordu.
Tabii.
Neyse ki son anda etraftaki arkadaşlar girdiler araya, ikna ettiler.
Bitirdiler mi?
Evet.
Emin olun aynı hayvanı biz 19 bin liraya aldık. Onlar 18'e zorla aldılar.
Ama o hayvanın biraz ayaklarında sorun vardı ya.
Ya kesilecek sonuçta.
Yani.
Yani bir kurban yerine kadar gidince sorun olmuyor.
Yürüyor.
Evet yani kesilecek artık.
Allah herkesin gönlüne göre versin abi.
Evet.
Bizim temennimiz bu yani.
Rabbim size de inşallah. Bu
Kasabımız
Teşekkür ederim.
taraf satılmış mı şimdi?
da burada hazır. Abi yok, burada da satılmayanlar var.
Bunlar
Şu
Burada da
mı?
1, 2.
Evet.
toplam iki çadır 50 tane hayvan var.
Ondan sonra 2 tane de sonda var. 4.
Yan taraf da sizin.
O evet, orası büyük hayvanlar hepsi satıldı.
Büyükler bitti, küçükler kaldı.
Geldi üçüncü gün bitti hepsi büyük hayvanlar. Şu anda küçük hayvanlar var.
Evet, çok iyi.
Bu sene küçük hayvana talep yok. Genelde 7 kişilik hayvan satılıyor.
Genelde büyük hayvan talep ediliyor.
Evet. Pazarımızda şu an hiç büyük hayvan kalmadı.
Evet.
4 kişilik, 3 kişilik hayvanlarımız var.
Allah hayırlı satışlar versin abi inşallah.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Birazdan yayınlanır.
Ayaklarınıza sağlık.
Gelmek isteyenler gelirler inşallah.
Teşekkür ederiz.
Allah'a emanet olun.